Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tavuk doldurması yapacağız. Öncelikle e, pilavımızı yapacağız şimdi. Pilavımız için malzemelere geçiyoruz. Evet, şimdi e, iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum ben tavamın içerisine. Daha sonrasında şöyle göstereyim. Bir su bardağı kadar ciğerimiz. Koyun ciğeri ya da inek ciğeri fark etmez. Ciğerimizi doğradık. Küçük küçük doğruyorsunuz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk çay kaşığı da karabiberim var pilavım için. Şöyle de göstereyim. iki su bardağı da pirincim var. Onu ısladım ben biraz. Bir on on beş dakika onu ıslayın en az. Şimdi ciğerimizi katalım içerisine. Tavuk da yağlı olacağı için çok yağ katmayın. Ben iki yemek kaşığı kattım. Siz de öyle yapın. Şöyle. Şimdi ciğerimiz biraz kavrulsun. Sonra da pirinçlerimizi ekleyeceğiz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ciğerlerim kavruldu bir güzel. Yani o kan, kanlı şeyi gidene kadar iyice kavurdum. Şimdi de pirincimi iki su bardağı ısladığım pirincimi de ilave ediyorum içerisine. Bir tatlı kaşığı da tereyağı koyacağım ben şimdi. Bir tatlı kaşığı tereyağımızı koyalım onunla beraber. Şöyle kavuralım bir güzel tereyağımızla. Baharatlarını ilave edip öyle kavuralım artık. Gördüğünüz gibi baharatlarını da katalım. Şimdi tereyağımız eriyene kadar birazcık kavuralım. Tereyağımıyla iyice kavurdum. Tereyağımı erittim pirinçlerimle beraber. Şimdi de iki su bardağı su ilave edeceğim. iki su bardağı sıcak su ilave edin. Bunlar böyle pilav gibi pişmeyecek arkadaşlar. Birazcık diri olacak. Yani böyle yediğiniz zaman dişinizde e, ses getirecek şekilde olacak. Daha çünkü tavuğun içine doldurduktan sonra tavuğun içinde de pişecek fırında. Şimdi de kapağını kapatıp suyunu çekene kadar dinlenmeye bırakıyoruz. İç pilavımız oldu arkadaşlar. Artık, artık altını kapatıp bir on dakikada bu şekilde iyice demlenene kadar Bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, iç pilavımız bir güzel dinlendi. Dinlendirdik. O artık oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane tavuğum var. Bir tane tavuğumun kafa kısmını onu şöyle diktim. Bildiğiniz iğne iplikle dikiyorsunuz bir güzel. Sonrasında da şöyle şurası açık kalıyor yine alt tarafı. İçini falan iyice yine temizleyin. Sonra şuralarını da, şu kanat kısımlarını da ben kestim. Ve e, şu arka kısmını da kestim. Sadece şu kadar. Şuraya azıcık diktim. Şu kadar bir şey bıraktım kendime. E, şimdi de artık buradan doldurmaya başlayacağız. Şöyle tavuğumuzu kaldırdık. Artık hazırladığımız iç pilavımızı tavuklu harcımıza şöyle tavuğumuzu harcımızı bir güzel dolduralım. Böyle bastıra bastıra doldurun ki her yerine ulaş, ulaşsın. Şöyle. Ben tamamen doldurdum tavuğumun içini arkadaşlar. Şimdi de dikmeye başlıyorum artık. Şurası kapanana kadar dikeceğim. Aynen şu şekilde normal dikiş yapıyormuş gibi. Şöyle batıra batıra dikin arkadaşlar. Tavuğun dikmesinde hiçbir şey yok. Çok kolay. Hepiniz yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde dikiyorsunuz. Gördüğünüz üzere tavuğumuzu arkadaşlar şöyle iyice diktim. Diktim. Şöyle buraya da en sonuna da düğüm attım.
Ben.
Gördüğünüz gibi tavuğu iyice diktim ben şöyle arkadaşlar. En son kısmına da şöyle düğüm attım şuradan. Bu e, birazcık ipini de sallandıralım ki buradan çekip çıkarması kolay olsun piştikten sonra. Şimdi e, pişirme poşetine koyacağım ben bunu. Şimdi arkadaş, po- arkadaşlar poşete koymadan önce ben bir sos hazırladım. üç dolu yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı da tuzlu bir şöyle sos hazırladım. Onu tavuğumun üzerine bir güzel şöyle süreyim. Süreyim ki güzel kızarsın. Bir de hem tavuğu tuza bulamış olalım ki lezzetli olsun. Bu sosu tavuğun üzerine tamamen sürüyoruz. Tamamen ile yedirin şöyle. Ee, tavuğum fırından çıktı. Çok da güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi iyice kızardı. Poşetime yerleştirmiştim ben onu. Hemen gösteriyorum şöyle. Şöyle açıyorsunuz hemen.
Evet, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kızardı. Çok güzel oldu. İçi de eminim öyledir. Şimdi tabağımıza alacağız artık onu da. Evet arkadaşlar.
Tabağımıza alalım önce.
Poşetini tamamen çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi ip uzatmıştık değil mi ona? O ipi şöyle çekelim. İyice çekin bu ipi. İpimiz çıktı artık. Şöyle içini de hemen açıp göstereceğim. Çok da sıcak ama şöyle içimizi hemen çevireyim. Gördüğünüz gibi içimiz de şu şekilde arkadaşlar. Servise hazır artık tavuğumuz. Hepinize afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.